Kıymetli dostlarım, sevgili kardeşlerim, sizi burada saygılarımla, sevgilerimle, hürmetlerimle sizi selamlıyorum. 2016'dan beri bir zulüm yaşıyorum, bir eziyet yaşıyorum, bir mağduriyet yaşıyorum, haklarım ihlal oluyor. Efendime söyleyeyim, yaşadığım deneylere dayanarak ve sıkıntılara dayanarak dün Sayın Cumhurbaşkanımızın AK Parti grup toplantısında sosyal medyada görüp buna dayanarak AK Parti binasına gitmiştim dün. Efendime söyleyeyim, oradakiler de beni Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdiler. Orada olduğunu söyledi. Ben de buna dayanarak dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gittim, protokol kapısına. Efendime söyleyeyim, oradaki polisler, güvenlik güçleri bana dedi ki kimliğini ver, sana yardımcı olalım. Ben de dedim ki kimliğim kayıptır. Kimliğim kayıptır. Dedi ki olmaz. Dedi kimliğini getir, sana Mardin AK Parti'den randevu alacağız. Bundan önceki videomda da dediğim gibi o esnada da birkaç tane memur oradaydı. Şahit olarak gösterdim. Zaten bu yaşadığım sıkıntıların dayanarak bu nüfus cüzdanımın kaybolması da bir parçasıdır. Artık hangi kurumda kaybetmişsem ya da otellerde unutmuşsam. Efendime söyleyeyim. Allah'tan ki eski nüfus cüzdanım bende mevcut. O da Silivri İşnolu bana verilmek üzere vermişti. Efendime söyleyeyim. O polisin güvenlik güçlerinin sözüne dayanarak ben bugün tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gittim, protokol kapısına. Gittim orada hemen oradaki güvenlik güçleri zaten beni hepsi tanıyorlar. Bir tanesi hemen beni kenara çekti. Telefon irtibatında oldu. Telefonla konuşarak sonra beni dikmen kapısına yönlendirerek insan hakları, insanlar giriş kaptı. Diğer kapıya yönlendirerek beni oraya yönlendirdi. Oraya gittim. Efendime söyleyeyim. Meclisin hemen girişindeki kapının önünde bayağı en az 15-20 dakika orada bekledim. Zaten oradaki memurlar da hepsi beni tanıyor. Efendime söyleyeyim, oradaki işte birkaç tane memurla muhabbet ederken bana dedi ki senin üzerinde büyük bir oyun oynanıyor, komplo oynuyor. Dış güçler seninle uğraşıyor.
Efendime söyleyeyim, zaten bu yaşadığım deneylere dayanarak ve sıkıntılara dayanarak oradaki memurlar bu yaşadığım deneylere dayanarak ve yan etkilere dayanarak oradaki memurlar bu deneylere dayanarak konuşuyor. Efendime söyleyeyim, dedi ki randevu alman lazım. Yaşadığım zaten bu deneylere dayanarak, sıkıntılara dayanarak artık yargı mı diyelim, emniyet mi diyelim ya da başka bir formül olarak mı diyeyim? Benim adıma başka bir sim kart çıkartılmış. Daha önceki videolarımda dediğim gibi bir sürü sim kart çıkartılmış ve halen bir tane mevcuttur. Ve ona dayanarak zaten bu cihaz, bu son 3 ay içerisinde 3 tane cihaz değiştirdim. Bu cihazlara dayanarak doğru dürüst bir uygulama kullanamıyorum. Benim adıma çıkartılan sim karta dayanarak doğru dürüst bir uygulama kullanamıyorum. Telefonum da düşmüyor. İstediğim gibi kullanamıyorum. Hemen engel oluyorlar. Bir emlakçı arasam ya da bir yeri arasam hemen sistem olarak engelliyorlar. Efendime söyleyeyim, orada bayağı derdimi anlattım, sıkıntımı anlattım. En son bir numara düştü. Oradayken bir numara düştü. Dedi ki bakanımız şu an toplantıdadır. Size gün içerisinde döneceğim. Ve halen bir dönme yok. Zaten oradaki bir takım kişiler olsun. AK Parti mesela milletvekilleri olsun. Efendime söyleyeyim ya da beni duyan kişiler olsun, beni bilen kişiler olsun, duyan kişiler olsun. Beni tanıyorlar ve beni biliyorlar. Olay bundan ibarettir. Saygılarımla, sevgilerimle görüşmek üzere.